Bu ayın 18'inde bir tekne yakalandı. Sahil Güvenlik tarafından bize bir bilgi verildi. Ancak yakalanan teknenin balıkçı teknesi olmadığı kesin. Gezi teknesi. İçindeki insanların ne amaçla taşındığını biz bilemiyoruz. Genelde bu tekneler gezi işi yapıyorlar. Tabii o taraf yasayla ilgili, yani kanunla ilgili bir şey. Çünkü yetkililerin araştırmaları, soruşturma neticesinde gerçek ortaya çıkar. Yani sonuçta bunlar gezi tekneleri olduğu için her türlü insanı taşıyorlar. O bir soruşturma devamıdır. Tabii biz buna şu anda kesin bir şeyle bakamıyoruz. Ancak bizim tabii ki arkadaşlar, yani gazeteci arkadaşlar bu konuda hassas. Yalnız demek ki birileri yanlış bilgi vermiş olabilir. Anlık bir şeydi. Balıkçı teknesi olmadığı kesin, gezi teknesidir. Ve bizim balıkçı barınağımızda devamlı barınıyorlar. Oradan göreve çıkıyorlar bunlar. Bilindiği gibi İskenderun Atatürk Anıtı'nın arkasında işte halkı oradan gezdirmek bir 5 lira, 10 lira, 20 lira karşılığında gezdirmek için orada bulunuyorlar. İşleri bittiğinde balıkçı barınağına gelip barınıyorlar. Dolayısıyla balıkçı teknesi olmadığı anlamında biz bu bilgiyi paylaşıyoruz. Valla bize gelen bilgi 47 kişi söyleniyor ama tabii sayısını henüz ben bilmiyorum. Kesin bir rakam da yok. Ancak tabii bu gezi tekneleri dediğim gibi bunlar her türlü insanı taşıyor. Ama tekneye binenlerin hangi amaçla bindiğini bilemiyorum. Dediğim gibi gerçek ortaya çıkacaktır. O bizim dışımızda bir konu. Biz sadece balıkçı teknesi olmadığıyla ilgili tarafına bakıyoruz.